Orta vadeli program tanıtımını
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde 2026-2028 Orta Vadeli Program lansmanında konuştu. Yılmaz, enflasyonla mücadele kapsamında kesintisiz bir dezenflasyon sürecine girilmiştir dedi.
Programımızın ana odağında yer alan enflasyonla mücadele kapsamında geçiş sürecinin ardından Haziran 2024'ten itibaren kesintisiz bir dezenflasyon sürecine girilmiştir. Bu dönemde olumsuz dışsal koşullar ve konjonktürel gelişmelere rağmen dezenflasyon süreci kararlılıkla sürdürülmüş, enflasyon oranı toplamda 42,5 puanlık önemli bir gerileme kaydetmiştir.
Yılmaz, uyguladığımız program ve politikalar çerçevesinde Türk lirasına güven arttı diye de belirtti.
Uyguladığımız program ve öngörülebilir politika çerçevesinde TL'ye güven artmış, bu sayede kur korumalı mevduat hesapları yabancı para mevduatlara dönüşmeden ve herhangi bir kur baskısı oluşturmadan sağlıklı şekilde neticelendirilmiştir. Son 2 yıl içerisinde TL'ye artan güvenle TL mevduatlarımızın toplam mevduat içindeki payının %31,6 seviyesinden bugün %60,7 seviyesine çıkması bu açıdan oldukça önemlidir.